Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Y P G'den A B D ve Rusya'ya Türkiye çağrısı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Suriye'de yeni bir harekat sinyali vermesi terör örgütü P K K Y P G'de korku yarattı. Terörist başlarından Nuri Mahmut, günlük olarak SİHA'larla kadrolarımız hedef alınıyor diyerek A B D ve Rusya'dan Türkiye'yi durdurmasını istedi. Terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı Y P G'nin tepe isimlerinden terörist başı Nuri Mahmut, Türkiye'nin Suriye'de yeni bir operasyonu hakkında örgütün yayın organına konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın harekat sinyali sonrası örgüt içindeki korku ve endişenin arttığı her cümlesine yansıyan Mahmut, A B D ve Rusya'dan yardım istedi. Uluslararası güçlerin olası harekata karşı çıkması gerektiğini belirten terörist başı, her gün Şehba, Tel Rıfat, Resulayn, Tel Temir, Şehba, Kamışlı, Kobani, Malikiye, Ayn İsa'ya yönelik zaten hava harekatları, obüs ve tank atışları yapılıyor dedi. Sözlerine, günlük olarak SİHA'larla kadrolarımız hedef alınıyor. Şimdi daha geniş kapsamlı bir harekat planları var şeklinde devam eden Nuri Mahmut, uluslararası güçler A B D-Rusya garantörlüğünü yerine getirmelidir. Gerekirse Türkiye'ye dur demelidir ifadelerini kullandı.